Ee, Buse Hanım? Nasıl geçti sınavlar?
Fena değil.
Fena değil mi? Yani Naz'ın seni o kadar çalıştırmasına rağmen fena değil mi?
Baba. İyi ya da kötü. Başarılı ya da değil. Zeki ya da aptal. Ama senin kızın benim. Ya bana konuşurken ismimin yanında başka isim geçmesinden nefret ediyorum ben.
Buse yemeğimiz daha bitmedi.
Benim için bitti baba.
Buse. Buse.
Buse haklı. Kızımızı sürekli Naz'la kıyaslıyorsun. Kalbini kırıyorsun. Kendi haline bırak biraz.
Senin gibi mi yapayım yani? Kendi haline bırakayım.
Ne demek istiyorsun sen?
Bu kızı iyi yetiştiremedin demek istiyorum. Tamam. Ne zamanı biliyor, ne hayatı biliyor, ne kendini biliyor. Yarın bir gün züppe, zengin bir adamla evlenecek ya da baba parasıyla hava atmaya devam edecek. Ben sadece kızımın iyiliğini istiyorum. O kadar. Ama sen kime ne anlat? Afiyet olsun. Sanki, sanki ben, sanki ben seni unutmuşum da Allah bana durmadan seni hatırlatmak istiyormuş gibi. Sanki seni düşünmediğim bir gün varmış gibi. Felaket gibi. Yaşıyormuşsun gibi. Sana tıpatıp benzeyen bir kız. Adı Naz. O da senin gibi dik başlı. Asi. Allah'ım bu nasıl bir sınav Elif? Bu nasıl bir sınanma? Oh. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya Rabbi.